Merhaba arkadaşlar, yeni video ile yine karşınızdayım. Ekranda gördüğünüz bu tablo bir genleşme tankı üzerinden sökülmüş bir tablo. Burada genleşme tanklarının sisteme bağlanmadan önce ön gaz, ön gaz basınçlarını ayarlamamıza yardımcı olacak bir tablo. Çok güzel hazırlamışlar. Ee, ülkemizde gerçekten ustalarda bu konuda bayağı bir eksikler var. Genelde fabrika çıkışı bu ürünlerin dört bar oluyor ve ustalarımız genelde hiç uğraşmıyorlar. Direkt dört barı bağlayıp geçiyorlar. Aslında e, çok önemli, hatta e, genleşme tankının can alıcı noktası içerisindeki hava. İçerisindeki hava e, ayarsız olduğu takdirde genleşme tankı çalışmaz. Çalışsa da e, verimli çalışmaz ve içerisinde bulunan lastiğin yani membranın ömrü çok kısa olur. Kısaca şu önümdeki tablodan bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. E, bu kalorifer ve hidrofor sistemlerinde e, sisteme bağlanmadan önce genleşme tankının içerisinde olması gereken hava miktarları. Mesela şurada en solda bina kat sayıları var. İşte kat sayılarına göre yükseklik değerleri. Zaten ortalama e, bina katları üçer metre alınır. Yani iki, ikinci katta altı metre, üçüncü katta dokuz metre, dördüncü katta on iki metre gibi. Burada metre yüksekliklerini görüyorsunuz. Şu alanda e, kapalı genleşme sistemlerinin kalorifer tesisatlarına bağlandığındaki bar ve libre olarak değerlerini göstermişler. Şurada ise hidrofor e, genleşme hidrofora bağlandığındaki ön gaz basınçlarını göstermişler. Mesela kısa bir örnek verecek olursak, atıyorum altıncı altıncı e, altı katlı bir binaya genleşme tankı bağlayacaksınız. İşte burada kot yüksekliğini göstermiş. on sekiz metre, buradan ilerliyoruz. Mesela hidroforda çalışacak. altıncı kata yeterli bir miktarda, yani normal bir basınçta su çıkartmak istiyorsanız burada hidroforun ön gaz basıncı üç bar olacakmış. Şimdi mesela fabrika çıkışı bunlar genelde dört bar çıkar. Eğer bunu altı katlı bir binaya bağlayıp normal bir basınçta çalıştırmak istiyorsanız bunu üç bara düşüreceksiniz. Yani bu, bu ne demek? Hidroforun üzerinde bulunan basınç saatinin, bas, basınç şartelinin burada üç beşe ayarlanması. Yani hidrofor üç barda çalışacak, beş barda susacak. üç barda çalışacak, beş barda susacak. Yani altı katlı bir binaya Uygun basınçta su çıkartmak istiyorsak burada ön gaz basıncını üç bar ayarlıyoruz. Mesela atıyorum dokuzuncu kata çıkaracağız. Burada ön gaz basıncı dört bar olacak. Tabii bu e, havayı genleşme tankına basacağımız havayı tablodan seçtikten sonra sisteme bağlamadan, hidroforu çalıştırmadan ön gaz basıncını ayarlayıp mesela atıyorum dört barda geldiyse size beş bar lazımsa ilk önce beş barı basıp öyle sisteme bağlıyoruz. dört barda geldi, size iki bar lazımsa iki bara düşürüp öyle devreye alıyoruz. Devreye aldıktan sonra da mesela üzerindeki duruk şaltelden mesela kaça ayarladınız? üç bara. Buradan hidrofor üzerindeki saatten üçte susup beşte çalışacak şekilde üzerindeki duruk şaltelden ayarının yapılması gerekiyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum.